Bak orada boşluk var. O boşluğu da dolduralım. Orayı da araba sığar. Aa. Ha. Tüh, bir tanecik boş yer için bütün arabaları düşürdük.
Ne?
Ne oldu?
Koy.
Oldu mu? Sen başka? Aferin, ben de yanına araba yaklaştırabilirim. Çok güzel. Hı? Düşmeyin arabalar. Çınar sizi ne kadar güzel diziyor sırayla.
A, A, D,
Aa, düşmesin. Buraya koy, burası daha güzel. Buradan düşmez. Evet, düşmedi. Sen ne yaptın? Ben de bir dakika. Ben de destek olayım. Yardım edeyim sana. Aa, daha bir sürü araba gelecekti. Gelemedi. Evet. <laughs> Ne yaptın sen ayaklarına? Dizdin mi hepsini? Aa, onu nasıl yapacağız? Dökmeden geri koyabilir miyiz? Hadi bakalım, deniyoruz. Aferin sana tavşan araba. E, o zaman biraz daha koyabiliriz. Arabalara yer açabiliriz. Evet. Gelin bakalım. Gelin bakalım.
D, D,
Aa, düş düş dedin, düştü araba. Senin sözünü dinliyor demek ki. Evet, Çınar'ın sözünü dinliyor bu arabalar.
D, D,
Ama sen düş diyorsun, hepsi düşüyor. Bak düş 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 diyorsun, tek tek düşüyor. Düş mü diyorsun ona? Aa. <gasps> Düş. Kırmızı araba biraz inatçı çıktı, düşmüyor. <laughs> Bak en çok kırmızı araba duruyor orada. Düş düş düş. Yaşasın. Buradaki arabalar da düşmemiş. Ah, ne oldu? Üç tane arabamız kaldı.
Bu, D.
Düşmüyor. Senin sözünü dinlemiyor. <laughs> Ay, çok güzel oldu. Çınar burada uyurken ben de Çınar'ın oyuncaklarıyla oynayacağım. Benim oğlum burada uyuyakalmış. <gasps> Oyuncakları da buradaymış. Ben şimdi Çınar'ın oyuncaklarıyla oynayacağım. Çınar'ın oyuncaklarını saklamam lazım. Buradaki arabalarını koyacağım buraya.
Ay bu arabaların hepsini hop geri dönüşüm kutusuna gönderiyorum. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Buraya koyuyorum. Bir sürü arabası var miniş miniş. Attım. Atıyorum. Bütün arabalarını saklayacağım. Hop. Hepsini ben buraya saklayacağım. Alıyorum. Oyuncaklar siz hemen gidin yoksa Çınar uyanacak, tamam mı? O uyanmadan Çınar'ın oyuncaklarını hop içine atıyorum. Alıyorum. Hop içine gönderiyorum. Aa, gidin bakalım orada. Sen de gel buraya yaramaz oyuncak. Bay bay. Aa, gitmedi. Bay bay. Bay bay. Şimdi alıyorum oyuncakları. Çınar uyandığında hiçbir tanesini göremeyecek. Çınar uyandığında oyuncaklarını bulamayacak. Ondan sonra arayacak, arayacak, arayacak. Ben de sizin yerinizi söylemeyeceğim. <gasps> Bakıyorum hepsi gitmiş oyuncakların. Arabamızı buraya bırakalım. Çınar uyandığında arabayı göremesin. Nerede senin Çınar oyuncakların? <laughs> Benim oğlum orada ne arıyor? Hop, şeker gibi hepsi döküldü yere.
Anne oldu.
Evet, Çınar oyuncakların hepsini buldu.
Anne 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 oldu.
Tamam, sıra annede. Anne uyuyacak, Çınar saklayacak oyuncakları. Bu arabalarımızı da alalım bakalım.
Neyse ama.
Hı?
Neyse ama.
Bu büyük.
Bu ne bu ne?
O turuncu kovası, çöp kovası. Bu da kocaman çöp arabası, tamam mı?
Kişi.
Bu büyük garbage truck. Bu da küçük garbage truck.
Bu ne?
Bakalım hangisini? Şöyle koyayım.
Bu ne?
Hı.
Bu ne?
O turuncu kova. Onun içine arabaları koyuyoruz.
Bu yok.
Onun evet kovası yok değil mi anneciğim? O küçük, onun kovası yok. Ama bu kocaman çöp arabasının kovası var. Kırmızı arabamızı da koyalım. Ay bizim ne kadar çok küçük arabamız varmış Çınar böyle. Hepsini çöp arabasının içine koyabiliriz.
Neyse var.
Ne olmuş içi? O ne anneciğim bakayım? Aa, kırmızı motor. Tamam, kırmızı motosikleti de koyabiliriz. Koymayalım onu, ne yapalım? Onu acaba şu küçük çöp arabasının içine koyalım mı?
Şişi.
Sürecek misin sen onu? Tamam, sürebiliriz çünkü bizim motosikletimiz bozuk değil. Onu sürebilir Çınar.
Dede.
Hmm.
Acı.
Yeşil bu şey.
Ah, yeşil motosiklet de onun arkadaşı mı olmuş?
Ah.
Ne arkadaşı mıymış o da onun? Evet, iki tane arkadaş motosiklet. Hmm. Yaşasın.
Chips.
Sürpriz.
Nom nom nom.
Bu senin sürpriz yumurtan mı anneciğim? Yiyecek misin sen onun hepsini? Tamam, ben de yiyebilir miyim? Aa, zaten o sana yeter değil mi? Küçük o. Büyük olsaydı anne de yiyebilirdi. Açalım mı? Açalım.
Nom nom.
Yom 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 bakalım.
Ben ham.
Sen ham yapacaksın. Tamam, sen ham yap onu. Açabilir mi acaba Çınar onu? Gel bakalım nasıl açacağız. Aç bakalım oradan sıkıca güçlü bir şekilde çek, o zaman açılır. Hadi anne açsın o zaman. Bir bakalım aşkım.
Kaşık.
Ne o?
Kaşık.
Kaşık. Tamam. Biz ama o kaşıkla yemeyeceğiz, tamam mı? Bunu da açalım bakalım içinden nasıl bir oyuncak çıktı.
Bu. Tavuk.
Tobot mu çıktı? Bakalım aşkım. Açalım poşetini. Sen poşetini açabilir misin? Hı mı? O zaman anne baksın bunun poşetine. Birazdan bakalım. Ben bir de bunu açayım oğlum bir yandan da yesin.
Bu ham.
Evet, onunla ham yapabilirsin. Güzel mi? Kıt, kıtır kıtır güzel, lezzetli mi?
C C C C C.
Lezzetli. Peki annene de ikram edecek misin? Bir kaşık da annene verecek misin ondan? Evet. Ah, teşekkür ederim annem ama sen yiyebilirsin. Sen kıtır kıtır ye annem. Aferin oğluma. Ellerimizle yemeyelim, olur mu? Ben elini temizleyeyim oğlumu. Kaşığını tekrardan güçlü bir şekilde bastırabilirsin. Bastır anneciğim kaşığını. Aferin. Ah, afiyet olsun. Harika. Hadi bakalım. Güçlü bir şekilde bastır oğlum. Aferin. Hadi bakalım böyle. Geliyor. Ham. Beğendin mi?
Bir de.
Beğendin. <laughs> Afiyet olsun. Güçlü güçlü güçlü. Bastır kaşığını. Aferin. Ama kaşığını güzel daldır. İçine. Kaldır kaşığını. <laughs> Tamam, ben yedireyim sana. Geri kalanını anne yedirebilir.